Noterde taşınmaz satışı yapılabilmesine yönelik esaslar belirlendi. Resmi gazetede yer alan ve noterler tarafından düzenlenen taşınmaz satış sözleşmelerine uygulanacak esasları belirleyen yönetmeliğe göre, taşınmaz satış sözleşmesinin düzenlenmesine ilişkin başvurular sadece Noterler Birliği'nin e-randevu başvuru uygulamasından e-Devlet kapısı kullanılarak yapılacak. Noter, düzenlediği başvuru belgesini Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'ne Tapu ve Kadastro Paylaşım Sisteminden iletecek ve taşınmaza ait ayrıntılı tapu kayıt bilgileri ile diğer bilgi ve belgeleri Tapu ve Kadastro Paylaşım Sisteminden sorgulayacak. Noter, sözleşme ile ilgili işlemleri bizzat yapacak, satışa engel hukuki bir durumun bulunmadığını tespit ettikten sonra sözleşmeyi taraflara imzalatarak Tapu ve Kadastro Bilgi Sistemine kaydedecek. Bu kapsamdaki noter ücreti taşınmazın değerine göre beş yüz liradan az ve dört bin liradan fazla olamayacak.